Türk savunma sanayisinin yüz akı projelerinden biri olan TCG Anadolu, sahip olduğu imkan ve kabiliyetlerle ülkemizi çok farklı alanlarda oldukça değerli bir konuma taşıyor. Cumhuriyet tarihinin en önemli savunma sanayisi projelerinden biri olan ve uzun zamandır merakla beklenen TCG Anadolu, çok maksatlı amfibi hücum gemisi kapılarını ilk kez basın mensuplarına açtı. GİSBİR'in de üyelerinden Sedef Tersanesi'nin yapımını üstlendiği TCG Anadolu, sahip olduğu imkan ve kabiliyetlerle sadece deniz kuvvetlerine değil, Türkiye'nin diplomasideki konumunu da oldukça üst sıralara taşıyabilecek platformlardan biri. Organizasyonun ev sahipliğini yapan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayisi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, TCG Anadolu'yla yeni bir dönemin başladığını ve gemide yer alacak silah sistemleri, radar ve elektronik harp sistemlerinin yerli ve milli sanayi tarafından geliştirildiğini ifade etti. Ülkemizin bugüne kadar tek parçada ürettiği en büyük savunma sanayisi projesi olan TCG Anadolu, son derece kritik yeteneklerle donatıldı. Bu durum onu sadece Mavi Vatan'da değil, gerektiği zaman Hint ve Atlas Okyanuslarında görev yapabilecek bir konuma taşıyor. Uzunluğu 231 metre, yüksekliği 58 metre ve ağırlığı 27,4 ton olan TCG Anadolu, tam yükle 21 knot azami hıza ulaşabiliyor. Çok sayıda tank, zırhlı ve paletli araç taşıyabilecek TCG Anadolu'da 1443 personel görev alabilecek. İçerisinde dev bir hastanede bulunan gemi aynı zamanda yakın hava savunma sistemine de sahip. İlk etapta Bayraktar TB3 konuşlanması planlanan TCG Anadolu için aynı zamanda Bayraktar Kızıl Elma ve Hürjet gibi alternatifler de masaya geldi. TCG Anadolu'da ayrıca Süper Kobra helikopterleri ile genel maksat helikopterleri de konuşlanacak.